Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersi birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki açıklamalarla Atatürk'ün kişilik özelliklerini ilişkilendiriniz. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün bazı kişilik özelliklerini vermiş. Çok yönlülük, vatanseverlik, sanatseverlik, ileri görüşlülük, liderlik yeteneği, teşkilatçı özelliği, askeri deha, kararlı oluşu. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını önceden tahmin etmesi Atatürk'ün ileri görüşlü bir lider olduğunu gösteriyor. İleri görüşlülük. Annemin itirazlarına rağmen askerlik mesleğini seçmesi ise kararlı oluşunu, kararlı oluşunu gösteriyor. Tarih, edebiyat, yabancı dil, hitabet gibi birçok alana ilgi duydum dediğinde de çok yönlülüğünü gösteriyor. Çok yönlülük. Harp okulundayken arkadaşlarıma konferans niteliğinde konuşmalar yaptım derken burada onlara hitabetiyle alakalı bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Buna farklı özellikler söyleyebilirsiniz ama buradaki yapısı liderlik yeteneğiyle alakalı. Liderlik yeteneği. Çanakkale Savaşı'nda askerime ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum emrini verdim derken burada da vatanseverlik özelliğini görebiliriz. Çanakkale Savaşı'nda uyguladığım taktiklerle savaşın kazanılmasında önemli rol oynadım demiş. Bu da askeri deha olacaktır. Peki hocam, burada yazmamış olduğumuz mesela sanatseverlik dediğimiz nedir? Atatürk'ün sanata ilgisi. Mesela e, sanata olan ilgisini şöyle ifade etmiştir. Sanatsız toplumlar hayat damarlarından biri kesilmiş gibidir demiştir. Teşkilatçı özelliği ise devletleşme alanında önemlidir. Geldik doğru yanlış sorularımıza. Balkan Savaşları sonucunda Türkçülük fikri akımı önem kaybetmiştir diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Çünkü Balkan devletlerine baktığınız zaman Balkan devletleri milliyetçilik akımıyla birlikte Osmanlı'ya isyan etmişlerdir. Bunlar Yunanistan, Arnavutluk, Romanya gibi devletler var, tamam mı? Bu devletler Osmanlı'ya isyan edip kendi birliklerini, kendi devletlerini kurmak istiyorlar ve o zaman Osmanlı'da şöyle bir anlayış var. Hristiyan, Müslüman fark etmez. Osmanlı halkından olan herkes Osmanlı'nın bir toprağıdır. Yani Osmanlıcılık anlayışı vardı. Daha sonra Balkanlardaki devletler ayrıldıktan sonra Türkçülük akımı önem kazanmıştır. Önem kaybetmemiştir. Unutmayalım.
Mustafa Kemal'in Türk-Yunan Savaşı'na katılmak için okuldan kaçması vatansever olduğunu gösterir. Tabii ki de. Düşünsenize, savaşa okuldan kaçan bir lider düşünün yani. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam beşinci Ordu'dur. Doğrudur. Kafkas ve Kanal cepheleri Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'nda taarruz cepheleridir. Doğrudur. Zaten savunma ve taarruz cephelerimiz var. Bunları bilseniz iyi olur. K K, iki K, Kafkas ve Kanal birinci Dünya Savaşı'ndaki taarruz cephelerimizdir. Osmanlı Devleti Kuttül Amare Zaferi'ni Hicaz Yemen cephesinde kazanmıştır. Yanlıştır. Kuttül Amare Zaferi arkadaşlar Irak cephesi cephesinde kazanılmıştır. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde Arıburnu, Anafartalar ve Conkbayır'ın bölgelerinde zafer kazanmıştır. Doğrudur. Zaten yenilmeyen tek komutandır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ndeki son komutanlar içerisinde de ilk komutanlarda da baktığımızda yenilmeyen tek komutandır. Alsace-Lorraine sorunu İngiltere ile Fransa arasında yaşanmıştır diyor. Şimdi Alsace-Lorraine nasıl bir bölgedir? Alsace-Lorraine kömür yatakları bulunuyor. Peki hocam bu kömür niye bu kadar önemli? Çünkü o dönemde sanayi devrimi yapıldığı için o ocaklar, işte trenler, vagonlar, onlar bunlar, arabalar her şey kömürle çalışıyor. Çünkü buhar kazanları var. O buhar kazanları da kömürle çalışıyor. Sanayideki o kömür ihtiyacını karşılamak için herkesin gözü Alsace-Lorraine'de. Fransa'ya ait bir yer ama en çok en çok Almanya ile Fransa arasında bir kavga yaşamıştır. Yani burası yanlıştır. İngiltere değil Almanya'dır. Tehcir Kanunu ile Irak cephesindeki Ermeniler zorunlu göçe tabi tutulmuştur. Bu da doğru olacaktır. Şimdi geldik İtilaf ve İttifak devletleri. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda bilmiş olduğunuz üzere iki tane devlet yapıları vardır. Biri ittifak, biri itilaf. Bunlar kimlerdir? Hocam ben karıştırıyorum. Şimdi sen dostunla ittifak edersin değil mi? Dostunla ittifak edersin. E hocam o zaman birinci dostumuz yani devletimiz olan Osmanlı Devleti olacak değil mi? Devleti. Ha, Osmanlı Devleti'nin yanında kim vardı? Almanyacılar. Almanya vardı. Daha sonra Avusturya, Avusturya, Macaristan devleti vardı. Son olarak da bu karşı tarafa geçtiğimizde karşı tarafta kim vardı? İngiltere. Daha diğer bir isimliyle Fransa, daha sonra yıkılan Rusya devleti vardı. Peki hocam Birinci Dünya Savaşı'nda bu devletler vardı. Bu devletlerin haricinde bazı devletler yok muydu? Mesela Yunanistan gibi vardı. Mesela İtalya gibi. İtalya başta burada yer aldı arkadaşlar. İtalya başta ittifakta yer aldı. Daha sonra ne yaptı? İtilafa geçti. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Tam zıttı. Önce ittifak sonra itilaf karıştırdı arkadaşlar. Yani bir o tarafa geçti, bir o tarafa geçti, bir o tarafa sekti, bir o tarafa gitti.
Geldik şimdi test sorularımıza. Birinci, ha, pardon boşluk doldurma sorularımız varmış. Arkayı görmeden genelde arka test soruları oluyor. Nokta nokta cemiyeti Doğu Karadeniz'de Trabzon çevresinde bir Rum devleti kurmak için çabala, çalışmalar yapmıştır. Bakın Trabzon Rum Cumhuriyeti, Rum Devleti diye bir devlet vardı, tamam mı? Bundan önceki dönemlerde Fatih Sultan Mehmet'le birlikte bin dört yüz altmış bir yılında o devlet yıkıldı. Daha sonra bu İç Anadolu bölgesindeki, yani bizim Kurtuluş Savaşı mücadelesi döneminde isyanlar çıkmaya başladı. Bu Pontus Rum Devleti var ya, Pontus Rum Devleti burada Doğu Karadeniz'de bir Rum devleti kurmaya çalışıyordu. Nokta nokta Cemiyeti Fransız işgaline ve Ermenistan'ın saldırılarına karşı Adana ve çevresinde Türkleri örgütlemiş. Bakın bu zararlı cemiyettir, tamam mı? Türkleri örgütlemiş Adana ve çevresinde kurulan cemiyet ise Kilikyalılardır. Kilikyalılar olacaktır. Bu cemiyet arkadaşlar yararlı cemiyetler içerisindedir. Nokta nokta cemiyeti basın yayın yoluyla Türklerin haklı davasını tüm dünyaya duyurmaya çalışmışlar. Burası, bunlar da Milli Kongre Cemiyeti'dir arkadaşlar. Bu da yararlı cemiyetler içerisindedir. Cemiyetlerinin amacı Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurmak olan Hınçak Taşnaklar olacaktır. Adında da zaten meymenet yok. Hınçak, Taşnak, bunlar zaten zararlı devlettir. Nokta nokta cemiyeti İzmir ve çevresinin Yunanlara verilmesini önlemek için kurulmuş. Bu da Reddi İlhak. İlhak cemiyetidir. Yararlıdır. İlhak demek zaten işgal demektir arkadaşlar. Reddetmek zaten reddetmektir. Yani işgali reddetmek anlamındadır. Beşinci sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'e padişahın saray başkatipliğinden memuriyetine son verildiği için İstanbul'a dönmesi bildirildi. Mustafa Kemal ise aynı gün görevlerinden ve askerlik mesleğinden istifa ettiğini bildirdi. Diğer bir deyişle sine-i millete döndü. Yani askerlik üniformasını çıkardı. Daha sonra da halk üniformasını giydi. Mustafa Kemal aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda askerlik mesleğinden istifa etmiştir? Arkadaşlar Mustafa Kemal askerlik görevinden nasıl istifa etti? Biraz anlatayım. Şimdi Amasya Genelgesi'ne baktığınızda cevap Amasya Genelgesi. Bunu bilin ama şu anlattıklarım da aklınızda bulunsun. Amasya Genelgesi'nde Mustafa Kemal ve arkadaşları bir bildiri yayınladılar. Bir genelge yayınladılar. Dediler ki milletin kaderini yine milletin azmi kurtaracaktır. Türkiye Cumhuriyeti milleti tarzında bir yapı düşünüyorlardı. Fikirleri o şekildeydi. Ama genelgede genel olarak halkın direnişe katılması, cemiyetlerin birleştirilip bir yumruk haline getirilmesi, düzenli ordunun kurulması, Erzurum ve Sivas'ta, hatta daha doğrusu Sivas'ta bir kongrenin yapılması gerektiğini söylüyor.
Daha sonra Sivas Kongresi'nden önce Kazım Karabekir Paşa Mustafa Kemal'i Erzurum'a çağırıyor. Diyor ki paşam Erzurum'a gelin, burada da bir kongre yapalım. Halkı bilgilendirelim. Mustafa Kemal Erzurum'a gidiyor daha kongre yapılmadan. Bakın kongre yapılmadan Mustafa Kemal sekiz dokuz olayları dediğimiz o günlerde bir telgraf trafiği yaşıyor İstanbul'da. Ve İstanbul'a şunu söylüyor. Ben askerlik ve diğer görevlerimden istifa ettiğini bildiriyor ve telgrafla çekiyor. Daha sonra da vatan haini olarak ifade ediliyor. Kazım Karabekir Paşa'ya bir telgraf geliyor. Diyor ki vatan haini Mustafa Kemal'i al diyorlar. Ve Kazım Karabekir Paşa şu bildiğiniz klasik repliği verir. Gider karşısında tekbir alır ve böyle der. Paşam, ben ve ordularım emirlerinize hazırdır der ve milli mücadele Erzurum'da, Erzurum'un o güzel şehirde Kazım Karabekir ve Mustafa Kemal'le birlikte büyük bir güç kazanır ve orada o dalgayla ülkenin bağımsızlığına kavuşmuş oluruz. Allah hepsinden razı olsun. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'nin Hindistan ile olan bağlantısını kesmek, Mısır'ı ele geçirmek amacıyla açtığı cephe aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dikkat ederseniz Mısır'ın bulunduğu yerden ve Hindistan'a giden yoldan, Mısır ve Hindistan arasında giden yoldan bir tane kanal var. Bu kanal nedir? Süveyş kanalı. Bizim Osmanlı Devleti diyor ki biz Süveyş kanalını aldığımız takdirde İngilizleri bu aradan ne yaparız? Alaşağı ederiz. Onları oradan geçirmeyiz diyorlar. Bir taarruz cephesi açıyoruz. Ama e, taarruz cephesini kazanamıyoruz. Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin yanında istemesinin nedenlerinden biri de Osmanlı Padişahı'nın halifelik gücünden faydalanarak İngiliz sömürgelerinde zor duruma düşürmekti. Buna göre Almanya Osmanlı Devleti'nin hangi alandaki etkisinden yararlanmak istemiş? E, halifelik nedir? Dini bir bütündür. E peki hocam, Osmanlı Devleti'nin bu şekilde bir gücü vardı, halifelik gücü. İngilizler de sömürge devletler içerisindeydi. Mesela Hindistan gibi, Mısır gibi. E, halifelikten çağrı gelmedi mi, cihat çağrısı? Geldi. Ama karşılığını beklediği gibi almadı arkadaşlar. Parçada anlatılan gelişme hangisidir? Azınlıkları devlete bağlamak ve onların bağımsızlık isteklerinin yatıştırmak amacıyla yürütülen politikalar bütün ülke halkını eşit vatandaş sayan anayasanın ilan ile sonuçlandığı bin sekiz yüz yetmiş altıda ilan edilen anayasa Kanuni Esasi ile Türk tarihinde ilk defa anayasal düzene geçirilmiş oldu. Bu hangisidir diyor. Arkadaşlar Kanuni Esasi dediği meşrutiyettir. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında imzalanmıştır. Birinci meşrutiyettir.
Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda katıldığı cephelerden değildir? Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda katıldığı cepheler Ç K S yani çıkış diye aklınızda bulunsun. Çanakkale, Kafkas ve Suriye Filistin olacaktır. Kafkas, Suriye Filistin, Çanakkale ama Irak cephesine Mustafa Kemal katılmamıştır. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım gerçekleştirmişizdir. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.